Neyinizi sigortalatmak istersiniz?
Gözlerimi.
Beynimi.
Büyük ihtimalle masaüstü bilgisayarımı.
Beynimi.
Ailemi derdim herhalde. Onlar bir tanem. Onları kaybetmek istemezdim. Ne olursa olsun hep yanımdalar. Teşekkür ederim.
Sağlığımızı sigortalatmak isteriz.
Sağlığımı ve ailemi olabilir.
Yani sanırım burnumu sigortalatmak isterdim ya. Estetikle falan hiç uğraşamam çünkü. <laughs> Teşekkür ederim.
Gözlerimi. Çünkü en sevdiğim organım. Seviyorum. Özelliklerini seviyorum.
Valla beynimi sigortalatmak isterim. İnsanın beyni durduğu zaman, aklı, düşünceleri durduğu zaman her şey gidiyor yani.
Neyimi sigortalatmak isterim? Ben sesimi sigortalatmak isterim çünkü oradan para kazanıyorum. Ayrıca bir ekstra bonus varsa arkadaşımın sesini sigortalatmak isterim. <laughs> Çünkü yakında yeni parçamız çıkıyor. O zamana kadar bir şey olmasın.
Ben sigortalama taraftarı değilim. Ben daha ciddi bir konuya önem getireyim. Burada arz edeyim. Kesinlikle ve kesinlikle organlarımızı bağışlama tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Ve bunu da en kısa süreçte yapmak istiyorum. Teşekkür ederim.